Merhaba sakız severler. Bu videoda Türkiye'nin en değerli koyun ırklarından biri olan sakız koyununu anlatacağız. Gerçekten çok para kazanmak istiyorsanız işte sakız koyunu. Sakız koyunu yüksek süt ve et verimiyle tanınır ve özellikle Ege bölgesinde yetiştirilir. Sakız koyunu beyaz gövdesi ve baş ile bacaklarındaki siyah lekeleriyle kolayca tanınır. Dişileri boynuzsuzken erkekleri kıvrımlı boynuzlara sahiptir. Uzun bacakları ve sarkık memeleri yüksek süt verimi için idealdir. Bu ırk, laktasyon başına 120 ila 272 kilogram arasında süt verebilir. Ayrıca yılda iki kez doğum yapabilen sakız koyunları her doğumda ikiz veya üçüz yavrularıyla ünlüdür. Bu özellikleri yetiştiricilere önemli para geliri demektir. Sakız koyunu özellikle İzmir ve çevresinde yaygın olarak yetiştirilir. Ancak adaptasyon yeteneği sınırlı olduğundan farklı bölgelerde aynı verimi almak zor olabilir. Bu nedenle yetiştiriciliğinde bölgesel iklim ve çevre koşulları dikkate alınmalıdır. Bakımı nispeten kolay olan sakız koyunu, düzenli veteriner kontrolleri ve uygun beslenmeyle yüksek verim sağlar. Sürü halinde hareket etmeyi pek sevmeyen bu ırk, bireysel bakımı tercih eder. Sakız koyunu, yüksek süt ve et verimi, sık doğum yapabilme yeteneği ve kolay bakımıyla Türkiye'de küçükbaş hayvancılıkta önemli bir yere sahiptir. Eğer siz de sakız koyunu yetiştiriciliği yapmayı düşünüyorsanız, bölgenizin iklim koşullarını ve bu ırkın ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmayı unutmayın. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hayırlı günler.